Kardeşlerim hoş geldiniz. Bugün de Brawl Stars oynamıyoruz. Bugün ne yapıyoruz? GTA 5 oynuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi Surge karakterini aldık abicim. GTA 5'te gidip boss'un işini bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Şöyle size ben böyle yakından bir göstereyim. Surge'ın nasıl olduğunu lütfen yorumlara yazın. Güzel olmuş mu olmamış mı herkes bir yorumlara yazsın. Lütfen de like atmayı ne yapıyorsunuz? Unutmuyorsunuz arkadaşlar. Güzel bir like bekliyorum. Kanalıma da abone olun. Böyle daha fazla mod gelsin istiyorsanız. Bu arada bu modların böyle hikayeli versiyonlarını da yapacağım. Hadi bakalım şimdi geçelim oyunumuza, tamam mı abicim? Hemen çıkıyoruz. Surge ile beraber gidip şu Kaiju denen boss var ya, dinozor, onun işini bitirmeye. O da burada arkadaşlar, onu da yaptık. Hemen böyle bir ön kaldıraraktan gelelim. Neredeymiş bu Kaiju? Oğlum bu kaçıyor. Bu Kaiju şehri mahvetmeden bizim onu durdurmamız lazım. Kardeş bir dakika, sana bir çarpayım ben. Bak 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 bak. Hoppa. Koskoca dinozor ne hale geldi. Evet gençler, o benden kaçıyor şu anda. Tamam, Surge'den kaçmana gerek yok. Gel buraya. Lan dur. Kafana bomba düşecek. Aha. Fena zıplattık. Evet arkadaşlar. <laughs> Bağırıyor. Şu anda anam çıldırıyor. Şu anda çıldırıyor. Yanıyor abicim. Boss'u yaktık. Tamam tamam, özür dilerim. Ölme ölme ölme. Ölme, gel barışalım. Abi abi kaçıyor benden bu ya. <laughs> Arkadaşlar da bir dur. Allah Allah. Abicim dursana, kaçma. Bu arada diğer modlar da var. Diğer modları da yapacağım. Şimdi ben bir ön inceleme olsun diye size bunları bir göstereyim dedim. Ya arkadaş. Aha bir dakika bakayım. Ana vuruyor lan bana. Vallahi vuruyor ha. Tekme falan atıyor. Boss'a bak. Aslanım benim. Hadi vur, izin vereyim biraz. Arkadaşlar şu anda boss İngilizce konuşuyor. Ya oğlum senin ağzın yüzünü kırarım lan. Bir de illa böyle vuralım mı sana lan? İlla vuralım mı?
Bir saat sonra.
Aa, tam ağzıma layık bir araba, ben bunu bir yiyeyim öldüreyim, gel lan buraya. İn lan aşağı, in bakayım. Ben oğlum koskoca, ben koskoca Brawl Stars'ın boss'uyum, İn lan aşağı. Oğlum ne vuruyorsun lan? Dinozor gel lan buraya, kaçma. Seni Brawl Stars kahramanına şikayet edeceğim. Hepsi yesin. Hadi bakayım gençler. Şimdi şöyle güzel bir like atmayı unutmayın. Bütün şehri paramparça edeceğiz, yerle bir edeceğiz. Aha burada bir araba daha buldum. Hey dur bakayım, inin inin gençler. Nereye gidiyorsunuz oğlum siz ya? Nereye gidiyorsunuz? İn bakayım bir bineyim buna. Şimdi bu araba şöyle bir alayım bir dakika. Oğlum vuramadım lan, dur. Dur lan, bak bak bak, bana baş kaldırıyor ya. Bir de bana artistlik yapıyor. Oğlum ben boss'um boss.
Ben her şeyi yıkarım, yakarım, Brawl Stars dinlemem. Adamın ağzını yüzünü dağıtırım, ümüğünü sıkarım. Gel la buraya. Gel la buraya. Sen demek bana artistlik yapıyorsun. Keltoş'a bak. Keltoş gel buraya. Gel buraya.
Seni Brawl Stars'taki abilerime şikayet edeceğim. Seni Crow'a söyleyeceğim. Seni El Primo'ya söyleyeceğim. En sonunda Surge'ü çağıracağım. Göreceksin.
La oğlum var ya, ben sana gösteririm. Bana Brawl Stars karakterleri deme la. Hepsini ezerim la ben. Gel buraya. Seni bir ezeyim de alın başına gelsin. Şunu bir dakika. Bir dakika kullanamadım. Bir dakika dur dur dur. Keltoş. Bekle geliyorum. Bekle bekle. Şimdi seni şöyle bir itekleyeyim. Bak hala peşinden geliyor ya bu adama bak ya. Ben bunu bir böyle bir indireyim. <laughs> İndirem yaptım. Anam bir dakika dur bakayım. Burada bir tane tren gidiyor. Trenin içinde konserve kutuları falan vardır. Bir şeyler vardır. İçim kazındı böyle, gideyim de biraz onlardan yiyeyim. Hay Allah'ım ya, kaçırdık ya. Çok acıktım. Ben bunu durdurmalıyım. Ne yapacağım acaba? Bir sonraki treni yakalasam daha güzel olur. Evet, bir sonraki treni bekleyeyim ben en iyisi. Buralarda biraz volta atalım bakalım. İnsanları rahatsız edelim. <laughs>
Bizim işsizler de orada. <laughs> Ne yapıyorlar acaba?
Oğlum ciddiyim bak. Vallahi billahi boss vardı ya. Oğlum saçmalama, ne boss'u? Aa, Crow da geldi. Crow, boss'u duydun mu?
Ne boss'u be? <laughs> Buranın boss'u benim oğlum, patron benim, tamam mı? Burası benden sorulur.
Senden sorulmaz işte, az evvel bir boss vardı.
Lan bak hala bana boss diyor.
Oo, ne vuruyorsun ya, boss vardı burada, insanlara vuruyor, şey yapıyor. Her tarafı yaktı yıktı, geldi bir yardım et, bir şeyler yap.
Bossmuş. <laughs>
Ya arkadaşım niye inanmıyorsun? Boss vardı diyoruz. Crow kardeş yapma bak, ayıp ediyorsun.
Allah size boss. <laughs> Buranın boss'u benim oğlum. Buranın boss'u benim. Şimdi kankalarımı toplayacağım ve o boss dediğiniz şeyi de bulacağım. Onun işini bitireceğim. <laughs> Şimdi yeni gelen yeni kankam Surge'ün yanına gideyim ben. <laughs> Şimdi önümüzde kalırdık. Bu işsizlerin motorunu da aldım, rahat rahat takılırım. Demek boss var ha. Bizim mıntıkayı başkaları sahiplenmiş. İşlerini bitirmemiz lazım. Ha bir dakika dur bakayım, Surge de orada galiba. <laughs> İçeride yine spor yapıyor canım benim. Daha yeni geldiği için hiçbir şeyden haberi yok. <laughs> Aha burada. <laughs> Surge ne yapıyorsun?
Oo Crow'cum hoş geldin. Nasılsın kardeş?
Nasıl olayım, etrafta bir boss söylentisi var, duydun mu?
Evet duydum. Onun için böyle biraz kas çalışıyorum. Görmüş olduğun gibi dumbbell'ları, ağırlıklarımı indirip indirip kaldırıyorum. İndirip indirip kaldırıyorum. Ne yapacağız ki? Teknik olarak ne yapmamı istiyorsun benden?
Gidelim bizim çocukları toplayalım, boss'un işini bitirelim. Ha ne dersin? Yardımına ihtiyacım var oğlum, bizim mıntıkayı kaptılar ya.
Ya tamam dur bakalım, aklıma bir şeyler geliyor ama. Tamam hadi gel gidelim, sana yardım edeceğim bu konuda. Ama öncelikle şu BİM'den gelen alışveriş arabasını götürmemiz lazım.
BİM'den ne aldım be? Alışveriş arabasıyla ne işim var?
Ya BİM'den bizim çocuklar pizza falan almışlar, bir de çiğ köfte almışlar. Yani 3 liraya çiğ köfte varmış, biliyor musun? Çok güzeldi ya, çok sevdik.
Ne oğlum, yemeyin öyle saçma sapan şeyler ya. Gidelim boss öldürelim. Ben sana güzel bir kokoreç ısmarlayayım çocuklarla falan.
İyi tamam, sen bilirsin, madem kokoreç ısmarlayacaksın kokoreçi de hayır demem. O zaman gidelim El Primo'yu ve Leon'u bulalım, tamam mı? Gel de yine arabama binelim biraz daha. Vay canına, arabanın güzelliğine bak. Oğlum bana da böyle bir şey bulsak ya. Ne güzel arabalara biniyorsunuz ya. Biz anca uçuyoruz karga gibi ya. Oğlum sen zaten kargasın ya. Takma kafana, ben sana alacağım bir şeyler. Halledeceğiz, bir araba çözeceğim şimdi. Gidelim El Primo'yu, Leon'u alalım yanımıza. Ondan sonra şimdi bakalım başka birisi daha varsa birilerini daha çağıralım da gidelim şu boss'u indirelim. Mekanı bir temizleyelim. Ne dersin? Olur, hadi bakalım gidelim.
What's this? Yeah!
For pain and for glory! You lose!
Selamünaleyküm El Primo. Selamünaleyküm. Leon'cum selamünaleyküm.
Invisibility! Yeah!
El Primo!
<laughs> Binin arabaya, binin. <laughs> Oğlum nasıl arabaya bindireceğiz? Bunlar hala Türkçe öğrenemedi mi ya Crow? Ya bunlar öğrenemedi. Sen şu ileriden yollan bir araba çevir bize de gidelim. Tamam iyi bakalım. El Primo'yu da yanıma oturttun ya, neyse. Şu arabamı buraya bırakayım da ne olur ne olmaz ya. Tertemiz fıstık gibi araba. Hadi gelin bakayım. Crow'cum şimdi biz bunlarla nasıl anlaşacağız? Bu adamları bana toplattırdın. El Primo da Leon da hala Türkçe öğrenememiş. Ne yapacağız? Ya sen sıkma canını. Sen bir araba çevir de. Yanımızda adam olsun oğlum. Kalabalık olsun biz. Boss'u indirelim yani. Boss kalabalık görsün ki rahat yakalayalım. İyi tamam. Şimdi kanka şuradan bir araba çevireceğim. Bakıyorum. Abi şunu durdursam ya. Bir dakika dur bakayım. Bu durmuyor. Ya aslında El Primo bir ulti atsa, şunları durdursa olmaz mı? Ya saçmalama, El Primo'yu kaçtırma şimdi ya, durdur bunu. İnin bakayım aşağı FBI. İn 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 in. Kanun namına arabanıza el koyuyoruz. Şimdi kapıyı da kapatalım. Ama bu tek kişilik galiba. Ne biçim bir karavan ya? Buna binemiyoruz oğlum, olmadı. Kro başka bir araba bulalım. Tamam kamyonu al. Tamam dur bakayım, kamyona da bakayım. İnin kanka aşağıya. Arkaya binebiliyor musunuz ya kasaya? Abi yok ya, gene mi sığmadık? Ay Allah'ım ya. Allah! <laughs> Oğlum siz kimin arabasını çalıyorsunuz? Abo ortalık karıştı. Allah oğlum adamı araba <laughs> ezdi. Hayır herkes beni izliyor. Crow yardımın lazım oğlum, bir araba çeviremedin. Ya neyse gel şurada eski bir araba var, şu eski arabayı alalım gidelim. Oğlum ya vallahi billahi geliyor geliyor. Çevir çevir. Gel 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 gel. Yine bakayım aşağıya FBI kardeş. Evet evet, bin bakayım gençler hadi Crow ve El Primo, sonra Leon bin bakayım canım. Oğlum ne biçim araba çevirdin ya, sana düzgün bir araba çevir dedik. Şu aldığın arabaya bak, külüstür bir şey. Bu arada benim karnım çok acıktı. Neyse tamam oğlum. Külüstür mülüstür de tam kokoreççi arabası bu ha. Ne yapalım biliyor musun? Gidelim şu boss'u indirelim. Ondan sonra sen bizi kokoreççiye götürecektin ya. O dediğin kokoreççiye bir gidelim ya, bir yiyelim. Tamam kanka, yanında şöyle bir iki tane de ayran patlatırız. Üstüne de bir de midye dolma yapıştırırız, olur mu? İyi tamam.
Kokoreçin üstüne midye dolma güzel fikir. Vallahi çok acıktırdın oğlum, sen ne kadar çok yemek muhabbeti yapıyorsun ya. Bu arada bu çocuklarla nasıl anlaşacağız? Bunların ne yiyeceğini nereden bileceğiz oğlum? İngilizce konuşuyor bunlar. Ya sen onları bana bırak. El Primo da yer. Ondan sonra Leon da yer. Leon da biraz tavuk şiş yiyecek tip var ama. Neyse dur bakalım. Kankacığım burada bir yerde sağa çek. İleriye doğru yürüyelim. Buralarda bir yerde boss. Oğlum boss'u nokta atışıyla vuracağım. Bak gördüm ileride. Şimdi şu susturucuyu ver bana. Sakın ha çocuklara da ver birer tane de ne olur ne olmaz. Bana saldırırsa eğer boss, tamam mı? Herkes aynı anda sıksın. Tamam kanka, sana güveniyoruz. İndir şu boss'u. Gel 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 gel. Şimdi kankacığım şu boss'un arkasına geçeceğim. Oğlum bu boss donmuş kalmış, ne yapıyor acaba ya? Allah Allah. Vallahi uyuyor galiba. Kanka çaktırma çaktırma, uyuyor galiba. Hemen yapıştır gelsin. Tamam dur bir dakika. Oğlum buradan vurayım mı? Şöyle bir genişten. Böyle tam totosuna. Aha vurdum. <laughs> Vallahi kaçıyor oğlum, kaçıyor. Aa bir dakika kaçıyor. Bayılacak şimdi. Kankacığım birazdan bayılır. Bir tane daha sıkayım. Evet. Çok güzel. Susturucuyu yapıştırdım. Görmüş olduğun gibi tertemiz. Kankacığım sen bir kralsın ya. Bana bak, biz bu boss'u sirke mi satsak ya? Sirkte böyle güzel güzel şaklabanlıklar yapar, insanlara zarar veremez. Veremez tabii oğlum, tamam yapalım. Bu arada El Primo ne oldu El Primo? Şşt, El Primo iyi misin? Oğlum El Primo ağlıyor ağlıyor. Allah Allah, yanlışlıkla ona da mı sıktın? Vallahi bilmiyorum oğlum, acaba yerden sekip ona da mı geldi? Hay Allah cezanı versin Surge, yapacağın işe bak ya. Koskoca El Primo'yu yere düşürdün. Var mı böyle bir şey ya? Neyse oğlum tamam, ambulans falan çağıralım da. Bu boss'u da sirke mi satıyorsun, ne yapıyorsun? Hadi bir an evvel hallet. Tamam bana bırak.